Şimdi Bismillah diyelim. Genelde emmaredir diyelim Sofi'nin durumu emmaredir. Ama esfeline dönük yanı vardır, levvameye dönük yanı vardır. Bir insan Kur'an ve sünnetin Kur'an ve sünnet üzerinden gelen nasihate kendince yorum yaparsa, itiraz ettiği anda o kimse esfeline o anda iner. Esfeline indiği zaman asla ve katen şeyhi bilen tanımaz. Ama şeyhle böyle muhabbete giremediği için, yani söylemlerine giremediği için sorun yaşamaz. Ama hakikat ehlini asla kabul edemez. Asla. Hatta öyle bir coşar ki ısrar ederse bu esfeline düştükten sonra kimse e, öyle, öyle bir hale gelir ki Allah muhafaza etsin. E, ben İslam'ı da kabul etmiyorum, tarikat da kabul etmiyorum diğer nefis böyledir. Hani geçen bir tane vardı ya YouTube'da atmıştı. Kadınlar ya dedi en son ben böyle İslam'ı kabul etmiyorum dedi. Aynı, aynı insan aynı, insan aynı. Sofi olduğunuza aldanmayın. Nefsinizden korkun. Böyle tehlikelidir. Çünkü niye? Levvameye yükselmedikten sonra tehlike büyük. Emmarenin bir yanı levvameye bakar ama bir yanı da esfeline bakar. İşte nefis, e, nefis örneğin Allah'ın emri gelir işitir, Resulullah'ın emri gelir işitir, Sadat'ın yani Rabbani alimlerden gelir ilim. İşine gelmediği zaman itiraz eder. Ettiği anda yüzü levvameye döner, şey esfeline döner, oraya düşer. O zaman işte insan tehlikeye giriyor. O zaman insan hakik, hakikate bak namaz kılsa da inanın, namaz kılsa da, oruç tutsa da, yani İslam'ı gereğini, Sufi de olsa bırak tarikatı, İslam'ı inkar eder. Allah muhafaza etsin. İnsanların hakikati bu ha. Hepimizin hakikati böyle. Sandığımız için, sandığımız için, zan yaptığımız için yaşıyoruz. Biz öyle yaşıyoruz. O bizi tutuyor bir şekilde. Hakiki İslam ise bu hakikati gösterir, sonra teklif eder. Var mısın der. İrşad olmaya var mısın? Gerçekten Müslüman olmaya var mısın? Gerçek Müslüman. Bak önceki Müslümanın halini gördünüz mü? Emmaresin. Ne kadar tehlikede olduğunuzu anlayabiliyor musunuz? Bir anda esfeline düşebilirsiniz. Ha bir anda levvameye bakabilirsiniz. Nasihatı şu anda alıyorsan levvameye döndürülürsün. O başka. Ama hakikati görüyor musunuz? İnsan işte kırk yıl şeytan yatar. Niye diyor büyükler? Bundan dolayı diyor. kırk yıl yatar. kırk yıl sonra sahneye çıkar. Sofiyim diye kırk yıllık Sofi'yi kafire çevirir. Bak bu gerçek ha. kırk yıllık namaz ehlini küfre sokar. Sırf itikattan yapar bunu. Bu nefis ne der biliyor musun? Ne tarikatı kardeşim der. Ne tarikatı ya? Hatta bunu diye dedirtir ilk önce, sonra ne der biliyor musun? Ne İslam'ı ya? Bunu söyletir. Allah muhafaza etsin. Ve bu nefis bizde var.
Bu nefis bizde var çocuklar. Bak bunu başkasında aramayın. Başkasında aramayın. Kendimizde var. Allah muhafaza etsin. Çok böyle uyanık olmamız lazım. Çok dikkat etmemiz lazım. Anladınız mı bebeler? Bu böyledir kardeşlerim benim. Yani kendi nefsimizi ne kadar tehlikeli olduğunu bize ancak böyle nasihat Allah Celle Celaluhu ulaştırır. Gerisi bizim seçimlerimizde kalıyor. Anladığımdan olmaz. Yaşantımıza sokacağız. Derhal ne yapacağız? Kendimizi kınayan nefse bürüneceğiz. Taklit maklit bürüneceksin. Taklit maklit bürüneceksin. Çünkü öteki türlü hep başkasına bakarsın. Bakın şöyle hiç unutmayın. Eğer bu taklit maklitten geçmediğiniz zaman, ama taklit de böyle dikkat edeceksiniz tabii bazı şeylere. Ama ne oluyor biliyor musun? Kendini kınamayan nefis başkasını kınar kardeşim. Bak başkasını kınar. Kitaplar bunu söylüyor. Değil mi? Bu başkası kim biliyor musunuz? Bak bir daha söylüyorum. Kendi çevren, seni uyaran, seni uyaran evliya olsa ona, onu kınar, onu. Seni kınayan hadis-i şerif değil mi? Hadis-i şerifi kınar. Seni kınayan Kur'an-ı Kerim değil mi? Ayetti değil mi? Ayetten seni uyardı adam. Sen itiraz ettin ya, Allah'a ediyorsun mübarek, peygambere ediyorsun mübarek. Kınaman kınaman onlar. Kaderi teferruatını anlattım değil mi? Memnuniyetsizliği anlattım değil mi? Peki neydi bunun hakikati? Düşünün bakayım. Kimeydi? Kaderi yaratan Allah'a ya. Ve de bu, bu, bu adam biziz ve de Müslümanız diye geziyoruz. Düşünün şimdi biraz ince düşünün. İnce düşünün. Anladın mı? Uyanık olun. Muhammed Emin. Muhammed Emin. Anneme uğrayalım öyle gidelim mi?
Ha uğrayalım abi.
Tamam.
Tamam.
Evet sen söyle adını. Bu böyledir. Şeyden gir, deri sanayisinden oradan çık.
Tamam.
Ya bu böyledir.
Anlamadım söylediğini ama.
Anneme uğrayacağız, anneme.
Tamam onu anladım.
Deri sanayisinden gir. He, şimdi Muhammed Emin'e yol tarif ediyorum. Hem sağdır hem maldır. Aklı da yok ya. Güvercinin aklını kullanıyor. Ha, o yüzden biraz böyle şey oldu her neyse. Yani kardeşler, Allah'tan korkalım. Bu nasihatlere dikkat edelim. Ben yapmam, ben etmem. Bunlar zaten benliğin hastalığıdır. Biz yaparız kardeşim. Allah bizi korumazsa biz bunların hepsini yaparız. Yapıyoruz, yapıyoruz. Gizli şirkler kaynıyor. Gizli şirk velide mi olur canım? Biraz kafanızı çalışın. Gizli şirk diyor İslam. Veli de olur mu lan bu? Mutmain insan da olur mu? Sen şimdi mutmain zannediyorsun diye kendini mutmain o zannediyorsun ya. Yok zannediyorsun ama hemşerim artık hakikat geldi. Nasihat geldi. Sen kendini mutmain zannediyorsun da Rabbil Alemin esfelin diyor sana.
Rabbinden savaşı bırak, terk et, kaybedersin. Bu nasihatler ilahidir, bu nasihatler delillidir. Sanarak din yaşanmaz. Bak yeryüzü ne halde? Ne alimin değeri var, ne velinin düzgün değeri var. Herkes nefsine itaat ediyor. Herkes nefsine taparca itaat ediyor. İki ibadetler rahat kandırılıyor. Rahat kandırılıyor. Sebep ne? Kusur nerede? Bizde, bizde. Yaratıcımız bize ne güzel nasihatler, Kur'an nasihati, hadis nasihati. Ama biz ilimle meşgul değiliz. Dünyanın içine girmişiz, dünyayla meşgulüz. Allah rızasındayız diye geziniyoruz, dolanıyoruz. Ve alimlik yok. O zaman zalimlik oluyor. Alimin kıymeti de yok. Bir imtihan ediliyor. Yani yaşıyoruz değil mi? Bir imtihan, bir imtihan. Alimi baş tacı yapan adamın nefsi alime gidip de soramıyor bazı şeyleri ya. Bak alim alim diyor, çok seviyorum diyor ama bir imtihanda, bunu biz, ben çok yaşadım. Etrafımdakiler de yaşadı. Alime git sor. Yok, gerek yok. Nerede hani alim güzeldi, alimler iyiydi, salihler işi biliyordu. Nerede? Yok. İşte nefis bu. Nefis bu. Bu nefis de bizde var ha. Ona buna bakarız. Kendimizi kınayan olamazsak ona buna bakarız. Ne arıyorsunuz ya?
Gidiyoruz abi, sen sıkıntı yok.
Buradan nereye gidiyorsunuz ya?
Gidiyoruz gidiyoruz bir şey.
Ee, akılsızları verdik ön tarafa. Dolanıyoruz işte. Yolu uzatıyorlar ama bir şey diyemiyorum şimdi. <laughs> Sohbetteyim. Nefsim çıkarsa sövecek şimdi. Ondan sonra karşı taraf zaten ne arıyor? Her şey doğru da adamın ağzı bozuk ya. Her şey güzel de adamın ahlakı yaramaz. Buraya bağlıyorlar. E biz de sebep olmamaya çalışacağız ama idare edeceğiz. Girdiler antiprövde içine, hadi neyse. Düz niye gitmiyorsunuz mübarek? Yani telefonlara güvenmeyin. Sizi dolandırır böyle. Tam buradan da çıkacağız büyük ihtimal. Bak terse gidiyorsunuz, uzaklaşıyor. Dönün geri, dönün geri. Orada yol var mı ileriden?
Ya buradan gidiş de
Şuraya gir, gir ya, şurada bak bir yol gözüktü. Şuraya tekrar gir. Sizi dolandıracak ama neyse. Bildiğiniz gibi bu telefonları akıllı bırakıyorlar. Açıyorlar Google'ı. Yol gösterine alışmışlar. Ulan arabada yolu bilen var. Sen de oraya birkaç kere gittin. Şekerpınar'a gideceksin işte lan. Ne dolandırıyorsun kendini deli danalar gibi. Maceraya ne gerek var? Akıl nimeti yok.
buradan gidiyor.
Lan git git, ben sonra sonra yalnız sen bir yere giderseniz. Ya buradan çıkarsa, yol varsa çıktın, kurtardın işi.
Harita yol var diyor.
Ama eğer orada bir yerde durdurursa ben size soracağım sonra.
Harita yol var diyor. Ha yok, yol yok diyor harita.
Sonra bak. Aha, havalimanının etrafına dolaştıracaksınız bizi ama neyse, var mı diyormuş harita. E niye giriyorsunuz buralara kardeşim?
Harita yok. Tamam diyor, su buraya sen soktun. Gidiyorduk biz.
E dümdüz gideceksin. Sen orayı bilmiyor musun? Şekerpınar'a gitmedin mi hiç hayatında ya?
Haritaya göre gidiyoruz.
Haritana sokayım.
Tamam.
Bak ben burada YouTube'da sohbetten başladım beni otlatmaya ya.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Değerli takipçilerim, böyle oluyor bazen. Yani insanlar akıl almıyorlar. Gidiyorlar Google'un aklını alıyorlar. Ona da ben tutuluyorum. Esfeline dönüyorlar. Google'un aklını alıyorlar ya. Her zaman gittiğim yer arkadaş, sor bana ben sana söyleyeyim. Google kafir ya. Her zaman akıl alma ondan kardeşim. Nasıl Müslümansın sen? Dini Google'dan öğrenmeyeceksin. Her zaman yolunda Google'a bakmayacaksın. Bilmediğin yola bak. Nasılsa Google münafık. Çık bak o tarafa gitme kardeşim. Nerelere gidiyorsunuz ya? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ya oğlum haritana da şimdi hoplatma beni.
Ya çocuk bir şey yapmadı abicim.
Google'unuza sokturmayın bana.
Bir gidiyoruz biz.
Nereye gidiyorsun buraya gene?
Yola, yola çık, yola çıkacağız.
Havalimanı dibine gideceksin. Demin şuradan gelmedin mi?
Tamam.
Geldiğin yola niye çıkmıyorsun? Tövbe estağfurullah. Bitir.